Ben en çok seni götürdüm giderken. Aklımın nakliyesiydi asıl yoran taşıyıcıları. Yardan düşmüştüm, yaralarım yerden armağandı. Kutsal kitabım da ziyan edilmiş sevgililer atlası. Ben sevmeyi beceremedim, belki de sevmeyi. Benim sevmeye engel, evcil acılarım vardı Yerle yeksan, Islak saçlı kem gözlü kavim göçlerinden bu yana ağlayan ve durmanın cep kanyağı yakıcılığında izgiler çalan çaldıran yakalatan adı bende gizli bir kadın da İstanbul şehre bir yağmur yağdı ben ağladım sevilirken ayrılmak mı kaldı Bizans'tan yalan dolan yoktu gözlerde sadece ses verilen sözler birdi edilen yeminler sıfır eşyalar alındı. Fotoğraflar söküldü yerlerinden. Bir aşkın izlerini yok edecek yeni bir aşk sipariş edildi yeniden. Bir şehre yağmur yağdı ben ağladım. Kim daha çok yalan söndürdü çay bardaklarında? Hangisi talanlı demlik öpücüklerin ve buğularda yitirilen kimin adıydı? Bir aşktan diğerine kaç saatte gidiliyordu? Soyulur muydu kabuğu hayatın? Yoksa bütün vitamini kabuğunda mıydı? Yağmur, Şehre bir yağdı, ben ağladım. Ben en çok seni götürdüm giderken, aklımın nakliyesiyle asılıyor taşıcımı. Yardan düşmüştüm, yaralarım yardan armağandı. Kutsal kitabımız ziyan edilmiş sevgililer atlası. Ben sevmeyi beceremedim, belki de sevilmeyi. Benim sevmeye engel, evin filaccıları vardı.